Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu bıyıklı erkeği bu buradan uçuralım bakalım arkadaşlar. Tekrardan cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Arkadaşlar cumartesiden beri kapalıydı kuşlarımız. Yağmur, fırtına, soğuk, çamur. Dört gündür bir yine bu kuş şeyden kaldı, antrenmandan. Bunlar kuduruyor, çılgın tayfa. Mühür gözlüm. Bakalım güzel bir performans çıkaracak bize bir kuşumuz. Yükselmiş. Vallahi inanın cumartesiden beri kuşlar kapalı. Zaten video çekmediğimden anlamışsınızdır. Şöyle çılgın tayfayı bir çekeyim bakayım. Bunlar çılgın tayfa arkadaşlar. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Bu kuş kızmış. Bunu acil eşlemem lazım arkadaşlar. Aklınızda olsun. Çat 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 yaptı mı yukarılarda? Kuş kızmıştır arkadaşlar. Benden geçiyor. Daha suları görüyorsunuz arkadaşlar. Te- tepsilerde bile su dolu. Her taraf yağmur, çamur. İnanın dört gündür İzmir'de bugün normale döndü yani. Dün rüzgar vardı, fırtına vardı, açamadım. Ondan evvelsi gün iki gün üst üste yağmur yağdı. E, iki günde İzmir'deydim. Bugün artık dedim uçurayım bu yavruyu, bakalım ne yapacak bize. Bu bıyıklı yavru arkadaşlar. Bu Almanya'ya gönderdiğimiz paşanın yavrusu arkadaşlar. Bu yavrular yeme düşmüştü o gittiğinde. Yüksek uçuyor. Isıtsın bakalım biraz kanadını da. Bir üç beş dakika açarız altına bir, birkaç tane kuş. Aferin oğlum. Ama bunu eşlemem lazım arkadaşlar. O öyle gösteriyor çünkü kızmış bu kuş. Ya uçumla atacak üstünden. Ya eşleyeceğiz, kızgınlığını alacağız.
Rabbim havada şahinden, yerde kediden bütün kuşçuların kuşlarını korusun ya Rabbim. Amin. Çok heyecanlı yalnız, çok. Çok hızlı uçuyor ve çat çat yapıyor. Bunu acil eşleyeceğiz galiba ya da uçarak attıracağız üstünden. Ya bir de her gün her gün bunlara antrenman vermek lazım arkadaşlar. Her gün uçurmak lazım. Biz şimdi üç dört gün bir ara veriyoruz. Kuş hamlaşıyor. Tam oyuna başlıyor. Biz gidiyoruz İzmir'e. İşimiz oluyor. Yağmur, çamur, kış geldi artık zaten. Bakın çat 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 yapıyor. Neden yapıyor? İşte kızgınlıktan. Eh maşallah sese bak be. Ben artık kızdım diyor. Beni evlendir diyor. Ne maşallah la kuvvete illa billah. Çok sakin bir kuş arkadaşlar. Nasıl geçer üstünden vallahi iki yüz yirmi ile. Vallahi çatır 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 vuruyor. Bakın kızgınlıktan kanat sesini duyuyor musunuz kuşun? Bu kızgınlıktan arkadaşlar. Böyle çat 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 gezdi mi oyun kuşu. Şimdi birkaç tane buraya kuş açalım. Sakin ve kanatsız. Kızgın ve öfkeli. Kanatları artık kuşlar kaç gündür kapalı. Toprağa hasret kalmış kuşlar vallahi.
Serseri mayın gibi gezer. <clears throat> Dolaşıyor. Aferin oğlum sana. Aferin sana. Adamsın adam. Paşasın paşa. Paşa yavru. Paşanın oğlu. Bulut. Daha üçüncü teke uçuşu arkadaşlar bu kuşun. İki kere çektik attık. Üçüncü teke uçuşu. Yavaş yavaş yerini de yapıyor burada. Ama dediğim gibi bu kızmış, bunun kızgınlığı, kızgınlığını almamız lazım. Ya eşleyeceğiz ya uçarak artacak kızgınlığını. Daha yavrular var tüyden çıkmayan. <laughs> Ay maşallah. Vura vura gidiyor vallahi. Ama yorar böyle kendini işte arkadaşlar. Aferin oğlum sana, aferin babam be. Maşallah, la kuvvete illa billah.
Sen ne arıyorsun orada yavru? Sen ne arıyorsun orada yavru? Bu uçmayacak galiba bugün, fazla zorlamanın anlamı yok. E gördünüz arkadaşlar, kuş antrenmansız oldu mu böyle. Maşallah la kuvvete illa billah. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın, kanalımıza destek olun. Cümleten hayırlı akşamlar.